Sağ.
Hayır.
Tamam.
Oo! Ah!
Dört.
Tuttum.
Geliyor.
Önce sağlam, hızlı.
Dayak bize ana sütü gibidir.
Herkese merhaba. Ben Necati.
Herkese merhaba. Ben Koray. Bugün kozlarımızı paylaşacağız. Sorgu koltuğundayız. Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Biz Ne Yapcaz Gari kanalı.
Bugün sizlerle
Ne yapacağız? Ne yapacağız gari?
ne yapacağız gari?
Ne yapacağız? Ne yapalım? Ne yapmamızı istiyorsunuz?
Soru, soru cevap yapalım.
Soru cevap yapacağız. Şimdi kamera arkasında eşlerimiz var. Necati Bey'in eşi, benim eşim kamera arkasındalar şu an. Kendileri bize soru hazırladılar. Bu sorgu koltuğu, bu misafir yandaş koltuğu. Ben buradan çatacağım Necati abiye de.
Kışkırtacak beni.
<laughs> Kışkırtacağım onu da. Güzel sorular hazırlamışlar. Az önce bir tanesini falan gördüm. <laughs> Ama söylemeyeceğim, tamam tamam.
Ben görmedim, ben de göremiyorum.
Şimdi evet evet şimdi ee, yenge Necati Başkan'a sorunu sorabilirsin, buyurun.
Bir gün bana yemek yapacak olsan ne yapardın?
Heh, İskender.
Hiç yapmazdım ben. Sen böyle bir cevap olabiliyor musun?
Ah, yapmayı bilmiyor mu? Heh, bilmiyor mu?
Hiç yapmazdım cevabı o. Kabul mü?
<laughs> Nasıl? Yemek yapmayı bilmiyor musun sen?
Yok.
Vallahi mı?
Gerek yok ki.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Tüh, tokatı kaçırdın. Heh, bu arada ceza da ne olacak biliyor musunuz? Kameraya yaklaşacağız, yaklaşacağız. Eşimiz oradan uzanacak. Okkalı bir tokat vuracak bize.
Evet. Çok.
Nasıldı?
Şöyle sağlamından.
Nasıl?
Neyi nasıl?
Şöyle mi?
Ha, yok böyle.
Biraz daha hızlı. <laughs> Biraz daha hızlı. Tamam, yer değişelim. Sıra bende. Evet, sıra bende. Buyurun. Dur. Evet. Dur, dur. Dur.
Hayatta en çok gitmek istediğim yer.
Senin
Evet, benim.
en çok gitmek istediğin.
Evet.
Allah Allah. Bak bunu hiç bilmiyorum ha.
Nerede?
Ne dur?
Dur.
Niye dur? Söyle hadi.
Yabancı ülke mi?
Hayır, biliyorsun sen bunu.
Hayatta en çok gitmek istediğin. Dur.
Hadimiş hadimiş.
Karadeniz.
Evet. Nasıl bilmiyorsun bunu?
Gördün mü? Gördün mü?
Ama bu kolay oldu.
Ne?
Hayır değil, çok düşündü ki.
Seninki ama seni bildiğin şey. Ben yine bilmiyordum yani. Hiç öyle tutup da hani bende vardı. Nereydi bende?
Kalk kalk hadi kalk.
E, Londra.
İngiltere, Londra'ya gitmek istiyordum.
Evet.
Ama onda hiç konuşmadık öyle.
Hı.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Spontane sordum ben.
Bana da spontane lütfen.
Hadi fazla da spontane olmasın canım.
Hı.
Evet.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet. Göbüşümü elleme.
En sevmediğim ev işi.
Heh.
En sevmediğin ev işi.
Hepsi.
Hayır.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır bilemedi, tamam. Ee, ee tamam sen cevabını sen.
Hayır ben... Yo, hayır hepsi.
Hayır bir kere soracak. Sen e, cevap vereceksin. Eğer soru sorsaydın acaba nasıl bir şeydi diye tamam orada biraz yırtabilirdin ama direkt cevap verdin.
Sen amacın ne ya?
Sana tokat attırmak.
Tokat, tokat atmak değil mi?
<laughs> Evet. Buyurun, buyurun.
Ne yapıyorsun? Tokat mı yiyeceğiz şimdi?
Evet, tokat yiyeceksin. Kameraya yaklaşır mısın? Yaklaşır mısın?
Nereme vuracak? Şurama mı vursun?
Canağına vuracak tabii canım.
Hı.
Dur. Evet, evet. Okkalı, okkalı.
Yavaş vur. Bak misafirler sonra gider.
Hızlı, hızlı.
Yavaş vuracaksın.
<laughs> Hayır, hayır.
Biraz daha gel.
Ge- gelebilirsin.
Biraz daha gel.
Gelebilirsin, kolunu uzat.
Nasıl vurayım?
Uzat.
Hayır.
Aman diyeyim dur.
Ya olmadı bu.
Ya.
Ne olmadı?
Ama vuramadım ki. Ben
Neyse tamam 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 şimdilik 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 tamam olsun. Evet.
Evet, soruyorum.
Buyurun.
Benim yaptığım en güzel yemek.
Dur. Senin yaptığın en güzel yemek.
Evet.
Ya hepsini güzel yapıyorsun da.
Bir tanesini söyle canım.
Dur ya abi dur.
Ne dur ya?
Dur.
Bir tanesini söyle.
Aman da aman.
Hangi yemeğimi daha çok seviyorsun mesela? E hangisini en çok güzel yapıyorum?
Soslu makarna.
Doğru.
Öyle miydi?
Evet.
Cevap.
Evet.
Soslu makarna mıydı?
Evet.
Emin misin?
Cevap yazıyor mu orada?
Ben cevap yazmadım. Ben biliyorum cevabını.
Ben
Aa.
Cevap yazılmaz ki.
bu iyi.
Ben biliyorum cevabı zaten bende ki.
Hanımcılık kazanıyor. Yapacak. Beni tutuyor. Yapacak.
Sen yazdın mı cevapları?
bir tanesine yazacaktım da vazgeçtim. Hepsini biliyorum ben de.
Niye cevapları yazalım ki? Cevaplar bizde ya zaten
Ha.
Tamam.
biliyoruz.
Onlar biliyor cevapları. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Dur.
Hep hep tokat yiyen ben
Elbet onun da bilmediği
Hadi
oluyorum.
çıkar.
evet. Buyurun.
Kolay sor. Spontane olmasın, bildiğim yerden gelsin. Sen niye vuruyorsun?
Öğretmen olmasaydım ne olmak isterdim?
Öğretmen olmasaydın ne olmak isterdin? Aşçı.
Aha doğru.
Ne sandın? Kaç yıl geçti?
Ya ya doğru doğru. Buyurun.
Evet, Koray Beyciğim buyurun efendim.
Evet buyurun.
Arabam olmasını istedi, isteseydim hangi marka olmasını isterdim?
Aa bunu biliyorum. Abi dur ya. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Seat Leon F R.
Ama ne? Evet, doğru bildin.
Ho, plakada vereyim mi?
Hayır.
Geçtik. Hadi. <laughs>
<laughs> Bir sıfır mı şimdi?
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Video buraya kadardı.
Ben kazanacağım.
Video, video buraya kadardı.
Evet.
Bu haksızlık oluyor bence ya. Şunu bir çekeceğim mi? <laughs>
Dayanak burası bana. <laughs> Evet.
Bu tepsi değil. Kol dayama da değil.
Luna Park'ta binmekten en zevk aldığım şey.
Hı. Kaç defa Luna Park'a gittik diye sorsaydım.
Kaç defa gittiniz Luna Park'a?
Bir kere gittik ama.
<laughs>
Go kart mı?
Evet doğru.
Aha!
Zaten bir ona bindi. Oradan biliyorum.
<laughs> Gerisine
Hayır ben nasıl bir tek ona bindim?
Bir ona bindi zaten, oradan biliyorum yani.
korktuğundan mı? <laughs>
Nasıl dönme dolaba bindik, salıncağa bindik, korku tüneline bindik, daha ne yapayım ben?
Ben niye yoktum bunlarda?
Aha.
Sen gelmek istemedin o yüzden.
Aha.
Olabilir, mantıklı. Ama bildim. Gel bakalım.
Doğru, tamam tamam.
Mantıklı.
Evet, ben de o aynısını soracağım. Benim peki Luna Park'ta en çok binmek istediğim şey? En çok sevdiğim oyuncak hangisi?
<laughs> Dur biliyorum dur. Dur biliyorum biliyorum direkt cevap vereceğim.
Biliyorsun.
Hangisi bu? Hı.
Twister.
Ya pembe.
Pembeli.
Evet, doğru bildin.
Gördün mü?
Yok, kolaydan geldi.
Hayır kolay değil ki.
Ama hayır.
Yemin ediyorum bak bu zamana kadar oturup da konuşmuş, konuşmuş olduğum şeyler bunlar.
Biz ne zaman Luna Park'a gitsek ben ona binerim ki.
Evet.
Biliyor çünkü onu sevdiğimi.
Evet. Ceza yiyecek ya. <laughs> Ceza yiyecek ya ondan. <laughs> Buyurun.
Doğru.
Bence var ya, başka bir konu bulam ya.
Olmaz, geç. <laughs>
Birlikte dışarıda ilk yediğimiz yemek.
Ayda.
Sene bin dokuz yüz yetmiş üç.
<laughs> Köyü P K K bastı.
<laughs>
<laughs>
O zaman tabi.
Evet.
<laughs> O zaman tabi asgari ücret yüksek. Neyse konuya girmeyeyim.
O zamanlar asgari ücreti.
İlk yediğimiz yemek miydi?
Kuzu çevirme yedik.
Tavuk yedik. Kızarmış tavuk. Popeyes. Ne yedik biz seninle?
Aha.
Pizza.
Ne pizza yedik biz seninle ya?
Evet.
Aa,
Pizza yedik.
Ne zaman yedik biz seninle pizzayı?
Çeyiz yerleştirmeye geldiğimizde beraber gittik.
Hayır, sen bana tokat atarsan varsa tamam, peşin peşin vur birkaç tane yani bu.
Nöbetçi mahkeme var. Nöbetçi avukat da tutarız.
Yok, mahkemeye kadar gitmeye gerek yok.
<laughs>
Tokat için gerek yok da.
Hadi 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 geç.
Ne yapayım? Bilmeyeceğini biliyordum bunu.
Geç hadi.
Pizzayı ne zaman yedik biz ya?
Ya sen boş ver hadi cezanı bize sonra konuşursunuz.
Ev yerleştirmeye geldiğimizde yedik.
Yapıştır gelsin.
Gel.
Yapıştır gelsin hadi.
Sağlam sağlam.
Sağlam değil, şey yapma, gaza gelme.
Sağlam. Hadi hadi hızlı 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 hızlı.
Yavaş vur. Hayır, yavaş vur, yavaş.
<laughs> Ya vuramadım gel.
<laughs> Ay bir daha bir daha olmadı.
Gel
Ya
Aa geçti geçti.
hayır.
olmadı ya.
Ya
Hayır geçti.
Olmadı.
vuramadım ki. Gel, bu nasıl terlemiş, elim kaydı benim gel.
<laughs> Hadi yürü gel buraya otur.
<laughs> Gel gel.
Dur bir silahım da. Yok yok, yiyeceksin ya o tokadı. O tokat yiyecek, dur bekle.
Yenecek. O <laughs> o yenecek.
Gel.
Ha vur hadi.
Gel.
Oo! Bu bu video vesilesiyle <laughs> dayak attırıyorum.
Yarın yarın dişçiden randevu alıyorum.
<laughs> Yılların acısını çıkarttırıyorum hadi.
Ama harbiden de yılların acısı varmış yani belli.
Soruyorum.
Tokatın okkalığından belli.
Hayatımda en çok yapmak istediğim şey.
Hı.
Bunu da biliyorsun aslında.
Hayatında. Tamam, Karadeniz'e gitmek tamam.
Evet.
Aha!
Evet.
Orayla alakalı bir şey.
Evet.
Aynı soru iki cevap. Nasıl farklı soru?
Hayır.
Hayır. Hayır hayır. Orayla alakalı bir şey.
Fındık toplamak mı?
Oo, kaç cevap vereceksin sen usta, hayırdır?
Hayda. Tamam bir tane dedim işte, bir tane onu da bilemedim.
Tokat. Tokat zamanı arkadaşlar. Tokat
Ama ben
Ya.
zamanı arkadaşlar.
kıyamam ki ya.
Dur dur neydi cevap? Aa, süt sağmak.
Yapacak bir şey yok hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel ben kıyamam sana, gel. Yavaş vuracağım.
Yok, kıymamak diye bir şey yok.
Allah'ım dur. Dur.
Hayır, sağlam. Sağlam.
Hayır.
Sağ.
Hayır ben sağlam vururum.
Hayır. Şimdi az önce Necati abiye gerçekten de kızdım.
Tamam gel o zaman. İyi bunu
Oo.
Tamam tamam ha tamam.
sen istedin gel.
Sağlam sağlam.
Oo!
Sağlam dedim.
Ses geldi. Ses geldi.
Ama sağlam dedim, ben sana kıyamam demiştim sen. Sen istedin.
Burada bir müzik.
Yenge, ellerinize sağlık, ellerine sağlık.
Ya. Hayır.
Hadi, hadi, ellerine sağlık, hadi.
Ama ben söylemiştim.
Hadi geç.
Hadi.
Hadi bakalım. Buyurun.
Tokat için teşekkür ediyorum bu arada. Bence daha sağlam olmalıydı da.
Farklı, çok yanlış bir içerik seçmişiz.
Birlikte en çok gitmek istediğimiz yer.
Birlikte en çok gitmemek istediğimiz bir yer mi varmış bizim?
Yok mu? Var, biliyorsun. Çok iyi biliyorsun.
Evden bir yere gittin mi var senin? Nereye gitmeyiz?
Var, bir yere gitmeyi istiyor.
Karadeniz turu mu?
Heh, bak böyle.
Heh, eyvah, güzel.
Siz hep Karadeniz seçmişsiniz ya.
Hmm.
Aa, öyle Karadeniz aşığı bunlar. Bir gün tutup böyle gitmek gerekiyor.
Ben çok seviyorum Karadeniz.
Aynen, bir gidelim ya.
Ben gittim de o bilmiyor.
Ben hiç gitmedim, çok istiyorum
Gidelim.
Çok güzel, tavsiye
gitmeyi. Ben
Gideriz, gideriz,
ederim.
çok istiyorum zaten.
gideriz, gideceğiz. Karadeniz'deki herkese selam olsun.
Selam arkadaşlar.
Özellikle bir önceki e, nesildekilere, akrabalarımıza, bütün dostlarımıza, yakınlarımıza, Karadeniz'deki herkese selam olsun.
Evet. Selametle.
Bizler buralarda bunaldık. Deniz göre... Geç orada da deniz var.
Orada da deniz var da o Karadeniz ama.
<laughs> Orada da var da bu kadar geç.
Evet.
Bir gün
Bir gün, bir gün bir çocuk.
böyle ıssız bir yerde kalsam, tek başıma ama.
Dur. Ha, yanıma üç şey alırdım ama ne alırdım?
Hayır, yanım hayır, yanımda olmasını istediğim kişi ya da şey kim olurdu?
E ben daha kim olacak?
Aferin, doğru.
Hayır, bunu saylamıyorum. Bu çok basit.
Hayır.
Ne?
Tamam hadi sayalım o zaman, başka soruyorum.
Abi bu, bu çok ben...
Tamam.
Yani...
Tamam o zaman.
Evet.
İlk tanıştığımızdaki üst, ilk tanıştığımızda üstümde hangi kıyafet vardı?
Rengi mi?
Hayır, kıyafet. Ne vardı üstünde? Nasıl bir kıyafet?
Evet.
Pantolon mu? Ne var?
Hayır, kot şort vardı altında. Bu kot şort değil. Şort vardı da.
Evet.
Kot muydu bilemem. Bir de askılı bir şey vardı da.
Kot şort vardı diye bir cevap yok. Bitti, cevap bitti bence. Öyle bir şey yok yani.
Daha yanağımın acısı geçmedi.
Şu mu vardı, bu mu vardı?
Daha yanağımın acısı geçmedi.
Haydi bismillah, hadi.
Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Haydi.
Ne yapacağız gari? Hı.
Hadi ne yapacağız gari?
Söyleyeyim mi? Yüzücü atleti vardı.
Hı.
Bir de normal kumaş şort vardı.
Evet.
Hı.
Şimdi sağlam okkalı bir tokat daha gelsin mi? Gelsin.
Utanmasa ojelerimin rengi ne diye soracak.
Alkışlıyoruz. Haydi.
Evet.
Bu defa yavaş olsa olmuyor mu?
Bir, iki, üç, dört.
F- hayır. Hakka geçmeyelim. Orada. Aa!
Of. Of. Ambulans kaçtı be. Ambulans arıyoruz arkadaşlar.
İzi çıktı mı ya? Of, çok acıdı. Vallahi çok acıdı. Gülme. <laughs> Gülme, yerlere yatıyor. <laughs> Çok acıdı.
Ama ben elimi ağır demiştim.
Vallahi çok acıdı.
Yapacak bir şey yok.
Yenge, aynı performansı bekliyorum ama.
Bak şöyle tutacaksın, böyle yapıştıracak.
Lütfen.
Elinin ucuyla değil, böyle vur.
Heh, lütfen zor sor.
Şöyle.
Lütfen. Hadi.
Evet.
Akıt gelsin.
Versene.
Gönder gelsin.
Biraz aynı soru gibi olacak da. Bir gün arabam olsa hangi model tercih ederdin?
Ha.
Mahlera.
Vur vur.
<laughs>
Vur vur.
<laughs>
Bir cevap al bir cevap alayım da sonra.
Vur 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 vur. Ya vur sen ya.
Yok hayır yine hiç alakası.
Ya vursana sen.
Bak bir haftadır biz biz bunun üzerine geçen hafta konuştuk ettik, hatırla.
Ülkenin araba modellerin, hatta ülke değil dünya markası olarak yarısını saydık zaten, gerek yok.
He. He.
Vur diyorum ben sana direkt.
Ha yani demek ki birinden birini söylese yanlış kesin çıkacak.
Vur.
Sen vur.
Ya bence sen bir cevap ver sonra emin olma. Hatırla.
Tamam serçe vur.
<laughs>
Serçe vur. Allah Allah ben.
Otur şuraya bari.
Nereye oturayım? Ben oturdum ha. Diz de çöktüm ha.
Allah. Ama bak okkalı. Lütfen.
Bak.
Lütfen. Sağlam.
Nereye kaçıyor?
Hadi.
Ya.
<laughs> Ya dursana. Hadi tuttum ben kalasını.
Kaçıyor mu?
Lan!
Tuttum. <laughs> Hayır yine yavaş vurdu. Yine yavaş vurdu.
Evet. Evet.
Benim bir beş dakika molaya ihtiyacım var.
Tamam.
Benim de yeni bir yüze.
<laughs> Gel yer değiştirelim. Evet.
<laughs>
Evet, hazır mısın?
Hazırım. Dur bari.
Ben de en sevdiğin huyum. Benim en sevdiğin, en sevdiğim huyum.
Cevap ver hadi. Hadi söyle.
Sevdiğin huyum.
Ne en sevdiğin huyu hadi.
Ben de hangi huyu seviyorsun mesela?
En sevdiğim.
En çok.
Şimdi sevmiyorsun dese bir dünya sayardım.
Ne sayardın mesela?
<laughs> Nasıl bakıyor bana orada? Tamam en sevdiğim.
Tamam, en sevmediğin huyu söyle.
Hayır hayır tamam tamam tamam.
Hadi.
Hayır şaka yaptım ya.
Yok şaka yok. Bizde şaka yok.
Dur tamam.
Söyle.
En sevdiğim huyun. Ee, çok sevecensin.
Hı.
Cana yakınsın.
Bu mu? Bu mu yani?
Bu kadar mı?
Andımız evet.
Andımız mı?
<laughs> Yok yok bilemedim.
Tamam.
Neydi neydi?
Gelsin tokat.
Tamam bildi, tamam doğru.
Hayır neydi cevap neydi?
Andımız mıydı?
Tamam bunlar zaten evet.
Cevap hayır söyle ya. Bilemedim sen söyle.
Ya ben sen benim huyumu nereden bilebilirim sevdiğin seni?
E niye soruyorsun o zaman? Kendin cevabını.
Ama ben sadece söylediğim bana şey işte e, merhametlisin.
Hı.
Vicdanlısın. Tamam bunlar.
Tamam ama onları söylemedim işte.
O zaman gel.
Söylemediysen. Lütfen sizi sahneye alalım Koray Bey.
Haksızlık.
Geliyor. Oo, bu olmadı.
Hayır oldu. Senin bir tane, senin bak senin ilk tokadın da bunun gibiydi.
Aa!
Kusura bakma.
Kocama artık kıyamam yeter, çok fazla oldu.
Senin ilk tokadın da bunun gibiydi. Kusura bakma.
Çok fazla oldu kocama artık.
Hadi geç.
Yeter.
Sor aşkım sen hadi. Hadi bakalım. Gelsin bakalım soru.
Heh.
Zorlardan sonra biraz da kolay soru.
Soru gari.
Tokat gelsin.
En sevdiğim renk.
Aa.
Hmm.
E çok basit bu. Sonlara yaklaştık. Çok basit.
Tamam tamam.
Heh tamam.
Tam basit soruyu değiştir.
Hayır
Hayır tamam değil.
Ay basit soruyu
hayır sordu artık.
Tamam tamam tamam.
değiştirecek usta. Niye tamam ne oldu?
Tamam ver ver cevap ver tamam.
Mavi.
Doğru.
Heh işte.
Hmm. Tamam geç sen geç.
Tamam ya.
Geç.
Şey, tamam.
Geç. En sevdiğim hayvan.
Köpek.
Ha?
Ne oldu?
Doğru. <laughs>
Ha? Ne oldu? Ne oldu yani? Geç.
Evet haydi.
Sen sen buradan kalkma ya.
Doğru.
<laughs>
Doğru bildi.
Sen, sen buradan kalkma, ben tokat yerim, sıkıntı yok usta.
Yiyeceksin zaten. Şimdi geliyor tokat. Zor soru yenge. Hı.
Allah zor. Ben de en sevmediğin özelliğin.
Kavga çıkar.
Gel.
Kan dökülür.
Gel.
Kavgada söylenmez bu söz. <laughs> Bak kan çıkar.
En sevmediğin özelliğin senin.
Onun bende en sevmediğim özelliği. Mesela ben bir şey yaparım, onun hiç hoşuna gitmez.
Heh.
E hepsi.
<laughs> Hepsi diye bir cevap yap lütfen.
E hepsi. Ne mesela?
Hadi. Bu kadar zor olmamalı.
Şimdi o kadar çok <laughs> dermişim. Yok öyle bir şey. Ben senin her şeyini seviyorum canım.
Bir cevap vermek zorundasın.
Tamam geçti.
Tamam söylüyorum o zaman.
Heh, heh. Tamam söyle.
Söyleyebilir miyim? Ee, ee,
<laughs>
Hadi.
beni uyandırman. Bildin mi?
Değil, değil, hayır. Hayır bilemedin.
Gel.
Yaklaş diyor bak, tokata gel diyor. Yürü hadi.
Böceklere verdiğim tepkimi hiç sevmiyorsun.
Neye verdin?
Böceklere verdiğim tepkimi ne var bunda diyorsun.
Yok ben bayılırım ona.
<laughs> Seviyor.
Ben ona bayılırım.
Seviyor.
Severim yani.
<laughs> Hadi hadi.
Sen yeter ki böceklere tepki ver.
Hadi. Ya hadi. Hadi hadi.
Gel.
Dön dön. Dön dön. Dön dön.
Gel.
Hmm.
Ama sağlam sağlam istiyoruz. Hadi.
Tamam.
Neye sağlam? Temin sen sağlam mıydın?
Evet, görmedin mi? Hadi.
Bir de sağlam yerinde dur bak. Kaçıyor bu ya.
Ama haksızlık, benim kocam kaçmadı.
Ya.
Aa, hayır çevirme.
Aa. Oo.
Gel.
Oo.
Of, çok hızlı oldu.
Beyni zıngıldadı. <laughs>
Ben bu acıyla daha fazla yaşayamam.
Amen o. <laughs> Sonlara dönüyor zaten.
Geç.
Son son birer soru kaldı.
Geç.
Son.
Ee, ben de en sevmediğin, bak bu defa sevmediğin soruyorum.
Evet. Heh.
Özelliğim ne?
Hadi cevap ver.
Deminki sevdiğim huyumdu.
Sevmediğin özelliği hadi söyle bakalım.
Nokta atışı yapmam lazım.
Yap bakalım hadi.
Kaybedemem.
En sevmediğin özelliğim ne?
Hadi söyle.
Ben de.
Tamam bitti, süre doldu.
Hayır ya, ne süreli mi?
Hayır, haksızlık, sizde de öyle oldu.
Tamam hadi.
Dur bir dakika söyleyeceğim.
Hadi.
En sevmediğim, en sevmediğim.
Mesela ben ne yapıyorum da hangi özelliğimi sevmiyorsun mesela?
Bazen böyle put gibi oturuyor. Kendi kendime konuşuyorum bazen. Ona gıcık oluyorum.
Sevmiyorum onu.
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Ya. Gerçekten öyle ama. Bazen de, demin de geldim ya, laf attım ya. Sesiniz çok geliyor diye. Bazen ben onları da yapıyorum aynı şeyi.
Benim daha soru kalmadı herhalde.
Son bir tane daha.
Nasıl son bir tane daha var ya?
Evet. <laughs>
Acıyor acıyor.
Benim bitti sorularım.
Yanağım nasıl öyle? Evet, son bir tane soru kaldı.
Sen de soracaksın, tamam benim bitti.
Yenge soracak sana.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür
Ben başladım.
Bunlar
ederiz.
Hayır hayır ya.
sordu bitti, şimdi sen soracaksın, bitecek ondan sonra.
Dur. Hayır. Evet.
Hadi.
Şimdi tamam, kalkmadan sorabilirsin. Son soru zaten.
Hadi.
Tamam.
Evet. So- sağlam zor olsun ama.
Sağlam zaten de. Korkuyorum sorudan.
Çok zor olsun.
Tamam. Evliliğimiz boyunca seni en çok zorlayan konu neydi?
Sen hep tuzak.
Sen biliyorsun değil mi bunu? Bunu biliyorsun sen.
Hı hı.
Cevabını.
Ha?
Sen hep tuzak soru soruyorsun.
Yapacağım şey kaybedecek.
Soruyu ben anlayamadım ki cevap verin. Evliliğimiz boyunca ne olmuş?
Seni en çok zorlayan konu neydi?
Bu işte şu an çektiğimiz video.
Hayır ne diyor? Bak evliliğimizde ne olmuş?
Şu an çektiğimiz video.
Ne olmuş?
Yani evliliğimiz boyunca en çok zorlandım.
Yani hayırdır?
En çok zorlandığım şey mi? Konu.
Vakit bitti.
Yo, neye vakitli miydi?
Bana öyle yaptın.
Yapmadım, bekledik.
Tamam tamam hadi hadi.
Hadi bekliyorum.
Beni en çok zorlayan konu neydi biliyor musun?
Hadi çabuk.
Hı.
Hadi.
Neydi ya?
<laughs> Hadi hadi çabuk.
Bu sefer vur ama vurdurma usta.
<laughs> Hadi vur vur.
Bu sefer
Zaten bütün ceza, benden fazla ceza yediğin için de büyük cezayı da sen hak etmiş oluyorsun.
büyük ceza da mı var?
Evet. Buyurun. <laughs> Buyurun.
Arkadaşlar,
<laughs>
buradan buradan e, üzülerek söylüyorum ki YouTube'u bırakıyorum.
Videonun gidişatına göre kendime ceza belirledim kendim. Hayır.
Tamam mı? YouTube'u bırakıyorum.
<laughs> Hayır, hayır. Asıl bundan sonra başlıyor.
Ne ne var diyor.
Bundan sonra başlıyor.
Vur hadi vur. Sen vurma.
Hadi, hadi. Tamam ben vurmayacağım ya. Ben,
Anne cevap
Sen vurmayacaksın ama.
ben niye vuruyorum canım? Hadi tamam hadi.
vermedin ki. Cevap vermedin ki.
Bilemedim işte.
Bilemedi işte.
Seni burada bırakıp ailemin yanına gitmem.
Ben ondan zorlanmıyorum ki. Daha keyif alıyorum. <laughs> Daha keyif alıyorum diyormuşum.
Ne dedin?
Tabii şaka şaka, yok öyle bir şey.
<laughs> Hak etti ama bak, sağlam hak etti bence.
Gel.
Sağlam hak etti.
Başım ağrıyor.
Hadi hadi, yok bence sağlam.
O, olmadı ki.
E, terlemiş.
Bence de olmadı.
Olmadı.
Bence de olmadı.
Terlemiş
Gel.
O kadar
mi?
Gel.
terlemiş ki ben sana.
Hayır olmadı.
Burada dayak yiyen benim herhalde.
<laughs> Gel, olmadı. Sağlam vur. Çok sağlam vur.
Kaldır şöyle elini, çat yapıştır.
Evet. <laughs> Nasıl kal? Kaldır şöyle çadır.
Ben de o güç kalmadı
Çat.
Hadi hadi.
da.
Kaldır çat yapıştır şöyle.
Vur.
Sen işe geç kalmıyorsun değil mi?
Daha var, daha var. Evet. Ama güzel vur.
Bir kaçıyor bu ya.
Sağlam vur bak, son bu, son. Son.
Özür dilerim ya.
Bak.
Dayağa koşa koşa gelen insan gördün mü sen hayatında?
Bak. Bak bir daha bir daha eline böyle fırsat geçmez. Gel. Gel.
Geçer bence.
Geçmez, geçmez, geçmez.
Vallahi başım ağrıdı.
Hadi vur hızlı. Oo.
<laughs> Gözü kapandı.
Açamıyorum ki.
Neyse tamam.
Kaldı böyle.
Tamam tamam tamam. Büyük cezayı da şey yapmayacağım hadi. Acıdım ben sana.
Neydi büyük ceza?
Bak, boş ver. O sona kalsın o büyük ceza zaten. Sonradan yapacağız biz onu. Sona kalacak öyle bir ceza. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de ediyorum da.
Heh.
Kötü oldu ya.
<laughs> Boş ver, güzeldi güzel. Güzel. Hanımlar güzel sorular hazırladı. Kamera arkasından bize eşlik ettikleri için onlara teşekkür ederiz.
Evet. Baş taçları onlar.
İyi ki varsınız.
Onlar baş taçları.
Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.